Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Türkiye Genel M S provasının sonuçlarını söyleyeceğim. Hmm, fen hariç aslında iyi geldi de işte fen bayağı bozdu işi. E, Türkçe otuz dörde altı geldi. Fena değil. Sosyal on yediye sıfır gayet iyi. Matematik otuz ikiye üç, bunun zorluğuna göre e, normal. Ama mat fen ona yedi korkunç. Yani çok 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 kötü geldi. İlk defa o kadar düşük bir fen yaptım. E, bakalım hızlıca. O yüzden bir tık fene moralim bozuldu ama yapacak bir şey yok. Öğrenip analizleyip devam edeceğim. Şimdi Türkçe altı yanlış, otuz dörde altı. Buralar doğru. Ya ben şunu anlamıyorum ya şimdi. Bak burada demiş ya, e, dördüncü demiş hangisi doğrudur? En dikkat çekici nitelikleri ise işleri sürekli ertelemeleridir. Peki e, ben bunu niye? Tamam, benlik bir şey yok. Ben bir an kafam karıştı. Hayır. Ee, doğru, ben yani çok bariz. Bu benim yanlışım. Bu da benim yanlışım. Yani zaten iki tanesi paragraftı, dört tane dil bilgisi yanlış geldi. Yani aslında bu sefer e, paragraf yerine dil bilgisi, bir de fende de üst üste bilgi hataları yapmam canımı sıktı. Hani böyle yorum yorum dikkat değil, o yüzden. Ee, şimdi buraya baktığım zaman yanlış yazdım. Soy ağacı bitişik yazılmış. Hatta biyolojide de kopyası var da akıl edemedim. Bunu yanlış yapmışım. <laughs> Bunu yanlış yapmışım. Bir de bunu yanlış yapmışım. Üst üste kaç yanlış oldu? Üst üste dört yanlışım var yani. Ee, dörde dil bilgisinden. Demek ki bizim bir yerlerde eksiğimiz var ki uğraşmamız lazım. Bu dil bilgisi yanlışları canımı açıkçası çok sıktı. Ama yapacak bir şey yok. Devam edeceğim. Ee, ondan sonra bu paragraflar yaptım. Bir paragraf bir tane burada kaçmış. Harici diğer paragrafların hepsi doğru. E, sosyale geleyim. Sosyalim kötü değil, iyiydi gayet. on yediye sıfır bilmiyordum ama bu sayısalcıya göre çok fazla şey. Hani detay. Harici diğerleri tarih full yaptım. Ee, coğrafyada bunlarda yaptım. Bunu emin yani bilmiyorum, bilmediğim bir yerden geldi, boş bıraktım. Zaten boş bıraktıklarım bilmiyordum. O yüzden pişman değilim. Gerisi de hepsi doğru zaten. Ya fen iyiydi ama fen diyorum. Sosyal iyiydi. Keşke fen de iyi olsaydı. E, matematik otuz iki, üç, beş, otuz iki doğru, üç yanlış, beş boş. İşte bu otuz beşe bir türlü atamıyorum kendimi. otuz ile otuz beş arasında sıkışıp kalmışım. Bu salakça salak bir yanlış yani. Çok salak yani. Çok hızlı çözdüğümden dolayıdır. Ya bu olmuyor ki. Ben buradan nasıl sağlarım aşırı merak ediyorum. Var ya, bunun çözümüne bakacağım. Çok merak ediyorum bu nasıl çözülüyor. Yani çift sayı altı tane değer oluyor. Çift veriyorum olmuyor. Sıfır veriyorum olmuyor. Kim bilir neyi görmemişim o yüzden. Bu da yapabileceğim soruydu. Bu da yapabileceğim soruydu ama zamanım yoktu. Uğraşmamayı tercih ettim. Yoksa bu arka tarafı hiç göremeyecektim.
O yüzden yorum yok. Ondan sonra bu da yani of, ne kadar çok tantana etmiş ya. Yani zor değil ha. Vallahi zor değil. Ee, ama o kadar uzun ki, o kadar çok tantana var ki soruda. Tek tek yazacağım. Burada on yediden yazmışım yirmi yediye kadar. Ama burada ağlamıyorum yani, zırlamanın manası yok ama yani iki bin yirmi beşte de böyleydi. Ama bu tarz sorular şey yani, nasıl desem size. Hmm, yani yapamayacağın değil de işte zamanın kalırsa yaparsın anca. Bu da zamanım yetmedi. Yani zaten çok da uğraşmamış fark ettim. Bunları yazdım. Baktım uzayacak. Bu geçtim. Bu soru mantığını tam kuramadığımdan emin değildim. Ee, kaç adet bunu öğreneceğim. Yani emin değildim açıkçası tam. Harici bu da boştu zaten. Yani bak ya o kadar çok çirkin sayı vardı ki burada kırk üçe kırk üçe bölünüyordu. Kaç? altı yüz kırk beş x eşittir üç yüz kırk, üç yüz kırk dört, oradan bir şeyler yap bilmem ne. Yani problemler zordu. Yaptık da işte dil bilgisi ve efendim bütün moralimizin içine ettiği için e, çok da aslında böyle hmm, hevesli kontrol etmiyorum. Onun haricinde geometri bu da aynı şekilde. Yani bu kadar çirkin sayılar vermeyin arkadaş. Bu kadar çirkin olmak <laughs> zorunda değilsiniz. Ya çözdüm bunu, şey değil. Ama çözer kadar yani iflahım kurudu çünkü sayı çirkin olunca, yani bir de ben geometride sayı çirkin olunca ekstra uyuz oluyorum. Ekstra ekstra uyuz oluyorum. Çünkü ya zaten baba geometride hani kuralı gördün, görmen gereken şeyi gördün, işleme koydun. E bir zahmet kolay sayılar var. Asıl görmemiz gereken şey gördük zaten. Hızlıca yap geçelim. Sen bir de bizi sokuyorsun denklem çözmeye bilmem neye. O yüzden bilmiyorum. Uyuz oluyorum böyle geometri sorularına. Bunu kim bir kat hatasından kök üç eksi bir yapmışım. Kesin bir yerde bir şey kaçırmışım. O yüzden gitmiş. E, harici e, bu yapılırdı, yapılırdı, yapılırdı. Ama bu soru güzeldi. Hep sorduğu sorulan tarzda. Bu soru paralel alan dağıtımı. Klasik yüzey alan sorusu. Bunu beğendim. Güzeldi. Genelde arkadaşlar üç veya ikiyi kaçırabilirdiniz. Burayı göstermek istemem. Allah'ım korkunç ya. Ya ben geri zekalıyım ya. Bu ne ya? Gerçekten bilmiyorum. Ya bak. Ulan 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 ulan. Ya geri zekalı. Bak adamlar da burada hinlik yapmış, tamam mı? Ben direkt bunu gördüm ya, on altı dedim. Ulan bu helyum büyük. Halbuki sıfırların başladığı yere. Ya şunu şunlar gibi verseniz ölür müsünüz ya? Bilmiyorum nasıl sıfır değil bilmiyorum. Öğreneceğim. Öğrenmemişim. Buna yetişemedim. Bakamadım yani. Sürem bitti. Bilmiyorum. Bu tarz böyle bir de şu Newton hareket yasaları. Bilmiyorum ki yani, biliyorum da. Yani hangisi gösterir? Niye bunu mesela yapmışım? Dolabın ağırlığının uygulanan yatay kuvvetten dahi ne alaka? Yani bunun ne alaka yani, ben böyle bir şey. Cevap bariz birdir. Bilmiyorum. Salaklığım tutmuş denemede. Bunu da göremedim. Uzundu. O, kimyada haricinde buradaki mono başta olunca okuyormuş, okunmuyormuş. Onu unutmuşum. Hı hı.
Harici karışım çalış. Evet, burada alaşımlar ayrılmıyormuş. Öğrendik. Duman katı, ben şeydir, sıvı gaz diye biliyordum. Katı gazmış. Onun haricinde geo şeydir, biyolojide. Ya arkadaş, şimdi hangisi canlılar sınıflandırmasına temel bir kriter kullanılması? Ya beslenme şekli. Ulan ben de hepçil besleniyorum. Ayı da hepçil besleniyor. Şimdi saçma geldi. Genel genetik materyal çeşidi acaba ha şey olabilir aslında. D N A, R N A herkeste. Bütün canlılarda D N A, R N A var. Onu mu kastediyor? Bakacağım. Kontrol yani analiz yapmadım. Böyle. Hmm, onun haricinde de bu da burada da patlatmış bizi. İkinci trofik düzeyde e, <coughs> normalde hani etçil canlı var. Mesela domuz et, e, hepçildir. Yani hem etçil hem otçul ama trofik düzeyde etçil olmaz, otçuldur. Trofik, üçüncü trofik düzeyde etçiller var, otçul yok. Burada da tam tersi. Yani böyle geldi. Hmm, çok güzel düşünmüşler. Özellikle dil bilgisi ve fende yani sınavın batırmama sebep olan o ikisi olmuş. Çünkü dil bilgisi ve feni yarı yarıya aslında doğru yapsaydım ben şu an doksan, seksen dokuz net değil de doksan beş doksan altı netteydim. Neyse, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Ee, analizini yapacağım. Sonra devam edeceğim. Böyle. Yani siz de sonuçlarınızı yorumlara yazabilirsiniz ve abone olup kanalıma, videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Kolay gelsin hepinize.